Yalnız Tanrı, Logos ve Us'u hani eş ölçümlü olarak kullanmak biraz kafa karıştırmıyor mu? İlk, ilk bakışta en azından.
Söyle, devam et. O, düzeltiriz onları.
Yani Tanrı'ya Tanrı, Logos'a Logos, Us'a da Us desek, ayrı ayrı kullansak. Sonra da ortak paydalarını veyahut da hani fenomen dünyasındaki, görüngü dünyasındaki e, hani anlatımının birbirine hangi ölçüde benzediğini ve ayrıldığını söylesek.
Evet. Ama Zuhal söyledi, Tanrı'yı reddetmek, e, ideayı ve logosu ve usu reddetmeyi de getiriyor. Tanrı ve e, logos arasındaki ilişki felsefe tarihinde e, felsefecilerin çözümledikleri bir problem ve nasıl çözümlediklerini biliyoruz. Logos, doğal bilince, kavramsal olmayan bilince, e, yani iyi düşünemeyen, e, kendi ussal yetkinliğini, düşünsel yetkinliğini yeterince geliştirmemiş bilince tasarımsal bir alanda Tanrı olarak görünüyor. Yani e, Tanrı doğal bilincin logosudur dediğimiz zaman
Yani işte Tanrı yalan söylemez, Tanrı adaletsizlik yapmaz.
e, tabii.
Yani bir anlamda kavram, yani kavram ideal, yani ideal şey gibi yani.
Evet. Yani e, Us bize doğruyu, gerçeği e, istememizi, söylememizi, konuşmamızı söylüyor. Bunu din de söylüyor. Ya da Tanrı da, e, Tanrı yalan söyleyin. Platon'un e, sanatçı, sözde sanatçıları e, ideal devletinden atmayı istemesinin ya da oraya kabul etmemeyi istemesinin nedeni orada tanrılara e, yalan söylettiriyor şeyler. E, örneğin e, Homeros ya da <clears throat> kim vardı başka? Hesiodos. Yani bunların e, tanrıları şey, e, insanlara, çocuklara özellikle kötü örnek olabilecek varlıklar ve Platon
Ama o aynı ölçüde işte Tanrı ile insan birdir anlamını da içermiyor mu örtük olarak? Homeros'un.
şimdi Tanrı ile insanın birliği derken e, o Tanrı ile sonlu insanın birliği denmiyor. İsa Tanrı ile bir ama e, sonlu insan olarak bir değil, tanrısal insan olarak bir ya da yani İsa'nın Tanrı ile birliği e, düşünüldüğü zaman orada rastgele bir fenomenal bir insanın, sonlu bir insanın birliği düşünülmüyor. İnsanın Tanrı ile birliği düşüncesi,
Hayır, Ülgen'in söylediğinde şeyde yani Yunan mitolojisindeki tanrıların özelliklerinin insanlarla aynı olması
evet.
Evet.
galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Yani orada Zeus, orada Zeus logosu simge.
İnsani özellikleri.
Ya tabii, tabii bu arada evet ayrımı şey yapmak yani çok tanrılı ve tek tanrılı, yani Zeus eşittir logos olamaz tabii de yani.
Yani Yunan tanrıları son, tek tanrı değil. Değil. Zeus Logos'a doğru bir ara aşama gibi görünüyor.
Evet, bir moment.
Yani <clears throat> evet, henüz, henüz şey değil, Theos olmuş değil. Zeus pek çok tanrı arasında biri, sonlu bir. Sonlu, yani Yunanlarda din kavramı ya da tanrı kavramı henüz yarım.